Kıymetli kardeşlerim, erkek olsun kadın olsun, akıl ve baliğ, her Müslümanın her gün ve gecede kılmış olduğu 5 vakit namazdan 20 rekatı farz, 3 rekatı vacip, 20 rekatı sünnettir. Vacip namaz vitir namazıdır. Hanefi mezhebinde vaciptir. Bu vacip namazda okunan dualar var. Bu dualara biz kunut duaları diyoruz. İki tane. Bugünkü sohbetimizde inşallah bu kunut duaları üzerinde duracağız. Ama önce bu vitir namazı ile ilgili bir bilgi arz edelim. Yatsı namazından sonra kılınan 3 rekatlık vacip namaz diye bir tarif yapılır fıkıh kitaplarında. Vitir namazının vacip olduğu şu hadis-i şerif ile bildirilmiştir. Rabbim bana farz kıldığı namazlara bir namaz daha ekledi. Bu vitir namazıdır. Müsned-i Ahmet'te geçen bir hadis-i şerif. Muhammed Mevkufati Efendi buyuruyor ki, İmam-ı Azam vitir namazı vaciptir buyurdu. Maliki ve Şafii mezheplerinde sünnettir. Bunda ezan ve ikamet okunmaz. Vaktinde kılamayanın kaza etmesi lazımdır. Edası farz olan ibadetlerin kazası farz, edası vacip olan ibadetlerin kazası vaciptir. Yine aynı alim Muhammed Mevkufati Efendi şöyle buyuruyor. Vitir namazında 3. Rekatte rükûa eğilmeden önce kunut duasını okumak vaciptir. Bu Allahümme inna nestainuke ve Allahümme iyyake ne'budu duaların okunması vacip oluyor. Bunları bilmeyen 3 kere Allahümme gfirli der, istiğfar okur. Tabi öğreninceye kadar. Behemhal öğrenmek lazım çünkü vacip efendim.
Mehmet Zihni Efendi de Nimet İslam kitabında diyor ki, vitir namazı tek başına kılınır. Ancak Ramazan ayında cemaatle kılınan teravihten sonra o da cemaatle kılınır. Demek ki vitir namazının cemaatle kılındığı zaman dilimi Ramazan ayıdır. Yatsı ve teravih cemaatle kılındıktan sonra vitir de cemaatle kılınıyor. Şimdi kunut dualarına gelelim. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdike ve nu'minu bike ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyke ve nusni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruke ve nahla'u ve netruku men yefcuruk. Şöyle tane tane tek tek manalarını arz edelim. Allahümme inna nestainuke. Ey Allah'ım, biz senden yardım dileriz. Ve nestağfiruke. Ve sana istiğfar ederiz. Senin bizi mağfiret buyurmanı, bağışlamanı dileriz. Ve nestehdike. Senden hidayet isteriz. Ve nu'minu bike. Sana iman ederiz. Ve netubu ileyke. Sana tevbe ederiz. Ve netevekkelu aleyke. Ve sana tevekkül ederiz. Dayanır, güveniriz. Ve nusni aleykel hayre kullehu. Bütün hayırlarla seni överiz, sena ederiz. Neşkuruke ve la nekfuruke. Sana nimetlerine şükreder, küfran nimet etmeyiz. Nankörlük etmeyiz. Ve nahla'u ve netruku men yefcuruk. Sana karşı fıskı fücur edeni, fıskı fücur işleyeni atar ve terk ederiz. Burada görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 madde var. Ey Allah'ım, biz senden yardım dileriz. Sana istiğfar ederiz. Senden hidayet isteriz. Sana iman ederiz. Sana tevbe ve sana tevekkül ederiz. Bütün hayırlarla seni överiz. Sana nimetlerine şükreder. Küfran nimet etmeyiz. Sana karşı fısk ve fücur işleyeni atar ve terk ederiz. Bu kunut dualarından birincisi bu. Şafii mezhebinde de kunut duası vardır. Ama onların kunutu Hanefilerin kunutundan farklıdır efendim. Yeri de farklıdır. Onlar sabah namazında farzın ikinci rekatını kılarken rüküye giderler ikinci rekatta. Rüküden kalktıktan sonra secdeye varmadan evvel orada İmam Efendi de cemaatte ellerini kaldırır, kunut okurlar. İmamın duasına cemaat amin der efendim. Ama bizim Hanefi mezhebinde imam da cemaat de hepsi de bu kunut dualarını okumak durumundadırlar. Hepsi için vaciptir. İkinci kunut duası şudur. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescudu ve ileyke nes'a ve nahfidu nercu rahmeteke ve nahşa azabeke inne azabeke bil kuffari mülhik. Ey Allah, Allahümme iyyâke na'budu, ancak sana ibadet ederiz. Ve leke nusalli, sana namaz kılarız. Ve nescudu, secde ederiz. Ve ileyke nes'a, sana koşarız. Ve nahfidu, ve iltica ederiz sana. Koşar ve iltica ederiz. Nercu rahmeteke, rahmetini reca ederiz, ümid eyleriz. Ve nakşa azabeke, ve azabından korkarız. İnne azabeke bil kuffâri mülhik. Çünkü senin azabın gerçeği örten kafirlere mutlaka ulaşır. Onlara lahik olur, yetişir. İşte efendim burada da ey Allah'ım ancak sana ibadet eder, namaz kılar, secde eder, sana koşar ve iltica ederiz. Rahmetini reca, ümid eyler ve azabından korkarız. Çünkü senin azabın gerçeği örten kafirlere mutlaka ulaşır demiş oluyoruz. Efendim bunlara da işte kunut duaları diyoruz.